Çok net bilgi. Eski yöneticiden teyitli bilgi. bin dokuz yüz yedi liralık sözleşmesi varmış. Şimdi Kerem Aktürkoğlu için Fenerbahçe iki tane sözleşme yapıyor. Bir Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan tek tip sözleşme. Ayrıca da bir de imaj sözleşmesi yapıyor. İmaj sözleşmesinde şimdi yedi milyon euroluk, toplam yirmi sekiz milyon euroluk dört senelik, hatta bir ifadeye göre dört artı bir sene olduğu için otuz beş milyon euroluk toplam tutarı olan bir imaj hakkı sözleşmesi yapılıyor. Artık Safi Holding'in reklamına mı çıkar, başka bir şey mi yapar bilmiyorum. Peki Türkiye'deki sözleşmenin tutarı nedir diye bakarsak, bana birisi şey dedi, asgari ücret dedi. O asgari ücret duyduktan sonra bir bakayım ya dedim, bir asgari ücrette enteresanmış. Abi iki tane yöneticiden teyitli bilgiyi söylüyorum. Çok net bilgi, eski yöneticiden teyitli bilgi. bin dokuz yüz yedi liralık sözleşmesi varmış. Yani Kerem Aktürkoğlu federasyondaki sözleşmesinde bin dokuz yüz yedi liraya yılda oynuyor.
Fenerbahçe'de mi?
Fenerbahçe'de oynuyor. Yani Beşiktaş ve Galatasaray'da daha evvel bunu yaptığı için diyorlar. Federasyon da bu konuda sorun çıkarmamış.